Evet efendim, selamlar. Ankara'ya sevgiler. Hülya anneciğim.
Merhaba.
Bir konu hakkında konuşmak istiyorum. İlahi Adalet, Ankara'da yaşayan Çağatay isimli Buket Kod adlı şahıs hakkında konuşmak istiyorum. Allah'ın adaleti işte görüyorsunuz efendim. Mersinli Hülya'ya yıllarca yaptı yaptı ve ilahi adalet efendim görüyorsunuz. Bir insanlar gerçekten kalbinin ekmeğini yiyor. Ben buna inanıyorum artık. Yani az bile. Sen ne düşünüyorsun Sibel anneciğim?
İnsan ektiğini değil, şey, ektiğini değil, ektiğini değil. Öyle bir şey var.
Ektiğini biçiyor, evet. Evet. Az bile. Az bile. Daha beter durumlarda görmek istiyorum onu. O bizim aramıza girmiş bir laço. O bir lümiye değil.
Sen Ankara'ya geldiğinde 2 gün baskı ile zorla çalıştırdı.
Evet, beni zorla çalıştırdı. Senin yanına geldim. Yemeğimi yedirdin. Çok güzel bir şekilde ağırladın. Çok teşekkür ediyorum. Seni de her zaman bekliyorum. İstediğin zaman gelebilirsin. Burası da senin bir evin. Ben senin bir kızınım. Bunu biliyorsun.
Tabii ki. Ben şunu sana söylemek istiyorum.
Probiyotikler bebeğinizin bağışıklık sistemini güçlendirir. Sütünden sonra Aptamil Çocuk Devam Sütü
Biz kolayı, fantayı içebilir.
sistemini destekler. Aptamil'le bağışıklığı desteklersiniz.
Kimse engel olamaz.
Devam edin.
Evet.
Engel olacak olsaydı şu an içmiş sigara olduğumuz sigaraya 26,5 mu TL zam geldi. Anlatabildim mi? Hani maddi şeylerle kıyıyorlar ya senin için.
Evet. Madi Şugari.
He he.
Ben ama şunu da söylemek istiyorum. Beni biliyorsun. 3 yıldır tanıyorsun. Dobra bir kızınım. Öleceğimi dahi bilsem hep doğruyu savunmuşumdur. Sibel anne biliyorsun.
Gerçeklerin çok meşhur bir huyu var biliyorsun. Söyletme şimdi.
Evet dediğim gibi Çağatay'a bu az bile. Kötü kalpli bir insan. Kezban Libyaları zorla çalıştırıyor. Beni de zorla çalıştırdı. Tehdit etti. Laçosunu üstüme saldı. Ankara'da.
Hyaluronik asit serumu cildinin sonunda.
Şimdi şalım açınca şey parlıyor. Heh, şöyle diyeyim.
Hayal etmesi bile yeter. Dünya senin gözünde güzel. Narin
Müziği kapatır mısın Berna?
Ne anne?
Telif hakkı. Telif hakkı.
Prima'nın en iyi.
Ha, müziği hemen kapatıyorum.
Yeni Premium Care yumuşak dermokonfor koruma katmanı bile içine hapsediyor.
Evet kapattım.
Şimdi ben şöyle genelleme olaraktan bir şey söyleyeceğim Berna'cığım.
Evet anneciğim.
Kalkıp da bir videosunda, kısa bir videosunda diyor ki işte Lilika içiyorlar da Lilika ben kullanmıyorum da şöyledir böyledir. Ya arkadaşım kullan da adabıyla edebiyle kullan. Onun bunun
Evet her şeyin bir adabı edebi vardır. Doğru söylüyorsun sen.
hakkına tecavüz ederekten hak almak Allah katında ne demek? Bunlar Allah'ı tanımıyor. Bunlar Allah'ı olsaydı Mıncolarını siktirmez olurdu.
Bunlar Allahsızlar. Evet. İnsanların hakkını yemez. Sen orada rakı içiyorsun.
Kimi
Ben burada vodka içiyorum ama dedi
insan iple hürriyetir. Ama kimi insan iblisle, şeytanın üstü iblis.
katılıyorum. Ve söylemek istediğim bir şey var. Şu dediğin konuya geleceğim. Sen orada rakı içiyorsun. Ben burada vodka içiyorum ama kendimizi taşıyoruz.
Porno olayımı ben seni dinleyeceğim. Göya sen çekmişsin. Sen bir kere Ankara dışındaydın.
Evet.
Çeken pornomu?
Buket Asi, Çağatay, karaktersiz. Kendine baksın o. Dediğin gibi bir insan ağzıyla içmesi lazım. Bu şahıs ağzıyla içmiyor. Bu şahıs insanlara kötülük saçıyor. Yol yordan bilmeyen insanların hakkını yiyor.
Berna'cığım ben seni dinleyeceğim.
Evet.
Efendim bu yayın, bu video BAYSALTV YouTube kanalıma atılacak. Fakat Berna'cığım sana bir hani seninle ilgili soru sormadan önce kendimle ilgili neden benimle uğraşıyorlar? Neden beni Karşıyaka'dan, ondan sonra İzmir'den şey yapıyorlar, şikayet ediyorlar. Sosyal medya.
Hemen açıklayayım. Çünkü seni
Berna'cığım, şimdi savcılarımızın, hakimlerimizin işleri güçleri yok. Kaldı ki ben şunu da senin özellikle benim yayınıma katıldığından dolayı şunu söylemek istiyorum. Malum şahıs var ya, titrek kafa. Ondan dolayı asla davamdan vazgeçmeyeceğim. Uzlaştırmacı aradı beni. Gelin aranızı yapayım dedi. Hayır dedim. Çünkü o başka bir şahsı kullandı.
hem de senin hakkını yediler, hakkını. Tabii ki vazgeçmeyeceksin ve bunu neden yapıyorlar? Seni kıskandıkları için. Senin bir sesin var. Artık bir yerlere gelmişsin. Albümlerin var. Bunları gördükçe bunlar bunu kıskanıyorlar.
Doğru söylüyorsun.
Seni kıskandıkları için seninle uğraşıyorlar. Bir Sibel Baysal olabilirler mi? Asla. Keşke bir Sibel Baysal olabilseler. Senin kalbin, yüreğin o kadar temiz ki bir bebek gibisin.
Berna'cığım evime konuk oldun, misafir oldun. Herhangi bir yanlışımı sana, bak benden küçük olmana rağmen bir saygısızlığımı gördün mü?
Asla, dört dörtlük bir insansın. Yemeğime, sigarama varana kadar her şeyimi dört dörtlük ağırladın beni. Çok teşekkür ediyorum.
O zaman ne diyoruz efendim? Bir şarkıyla değdi mi diyoruz?
Evet efendim, o güzel sesinizden bir şarkı bize armağan edin artık.
Bu reklamlar da ömrümü. Bir sus Aruşka zaten.
Sibel Baysal bir markadır. İskitlerdeki pislikler, size söylüyorum. Sibel Baysal bir marka. Hepiniz toplansanız bir Sibel Baysal edemezsiniz. Aşk acısı çekenlerin sesi.
Ay görüyor musun?
Afiyet olsun solistim.
Deli gönül yeter ne ağladın. O zalıma yandıma değdi mi? Sen uğruna köle oldun, kul oldun. Saçlarını yolduğuna değdi mi? Saçlarını sen uğruna, saçlarını yolduğuna değdi mi? Dedim sana sevme onu.
Gözyaşıyla biter sonu.
Olmadı. Müzik set. <laughs> Ay ay Berna'cığım. Dur bakalım başka bir tane.
Evet solistim, ağzınıza sağlık bu arada. Sesiniz, soluğunuz dert görmesin efendim.
Evet, ne diyoruz Berna'cığım? Şimdi ben bir şey söylemek istiyorum bu şarkıya başlamadan önce. Zaten 3 dakikalık bir eser. Şimdi sen benim yanıma geldin, konuk oldun evime.
Evet. Evet.
Beraber video çektik veya resim çektik. Yani Abdülkadir'in veya Cabbar'ın, Abbas'ın hayır onlara yayınlamayacaksın demeye hakkı var mı?
Tabii ki yok. Biz anne kızız. Aramıza giren sinsi düşmanlar.
Berna'cığım, anılar onlar. Anılar.
Tabii ki.
Ha. Neyse ismini vermeyeceğim. Similyan'dan aşağı Kasımpaşa.
Bebeğinizin bilişsel gelişimini desteklemeye devam.
Zaten
2 yaşa kadar günde 2 bardak.
Hayatın tadını çıkarmak için bir yolculuğa çıkıyorsun.
aman.
Mehmet sen cips mi yiyorsun?
Ha.
Bilsen uzaklarda kimler ağlıyor, gelemem sevgilim, kah kader bağlıyor. Gurbet eller bana yer mesken oldu, gelemem Berna İzmit'e kader bağlıyor. Huzurum kalmadı fani dünyada, yapıştı canıma ah bir kara sevda. Evet efendim, son olaraktan sevgili Berna'nın söyleyeceği sözler, onları da alayım, dinleyeyim.
Evet efendim ve bir de bir konuya değinmek istiyorum. Tüm kader mahkumlarına Allah'tan sabır diliyorum. Bir an önce tüm kader mahkumlarını Rabbim özgürlüğüne kavuştursun.
Ve şunu söylemek istiyorum efendim, videonun başında zaten Berna hanımefendi o malum şahsı gösterdi ya hani, ben ismini zikretmek istemiyorum çünkü benim onunla davam sürüyor. İddianame daha açılmadı ama Mart ayında açılacak yani. Acaba zaten söyledi, ben Ankara'ya geldim onun yanına filan şudur budur vesaire, toplama yapayım ben. Son olarak bir şey söylemek istiyor musun Berna'cığım?
Solistim çok teşekkür ediyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Siz böyle
Tekrar gösterip de birkaç şey söylemek istiyor musun? Ondan sonra zaten
Tabii ki, tabii ki, tabii ki hemen izninizle bekleteceğim.
Bu şahıs, böyle insanları lütfen kale almayın. Böyle insanlar sizi çekemiyorlar. Kötü kalpli fesat insanlar bunlar. Bu gösterdiğim adı Çağatay. Kendini Buket olarak adlandıran hasta bir şahıs. Ve bakın ilahi adalet efendim, görüyorsunuz.
Yazıyı göremiyoruz.
Yazıyı hemen okuyayım ben size.
Tabii.
İki kişi hayvansever olduğunu iddia eden ve canları dilendirip para aklayan kişiler tarafından darp edildim. Tehdit altındayım. Yumağım için gelen mamaları satma, yasal olmayan yollardan para toplamak, zimmetine geçirmek, bunları öğrenince karşı çıkmam sonucu darp edildim diyor. Az bile efendim. Allah daha beterlerini yaşatsın. Çünkü hak ediyor. Saf insanları zorla çalıştırıyor. Ağına düşürüyor. Satıyor. Bu kadar.
Peki sevgili Berna, Tarım Orman Bakanlığı Müdürlüğü'ne Cimer Bimer üzerinden yazan olmuş mu veya Twitter'da?
Evet, olmuş polistim. Siz yazmışsınız. Ben de yazacağım. Bu şahsı bildireceğim Cumhurbaşkanlığına. Çünkü başka insanları da ağına düşürüp zorla çalıştırmasını istemiyorum.
Ben Cimer üzerinden bu dediğiniz şahıs hakkında herhangi bir sunmadım. Fakat diğer olayda, benim olayımda tabii ki adli olay devam ediyor.
Evet. Sonuna kadar da davanızın arkasındasınız. Bu da böyle bilinsin.
Ben diyorum, sevgili Berna'cığım, yayınıma teşrif ettiğiniz için annenize de selamlarımı iletiyorum.
Takipçilerinize duyurulur.
Ellerinizden öpüyorum efendim.
Aleykümselam efendim.
Peki,
Çok teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum.
akşamlar. YouTube efendim BaysalTV YouTube.
Kendinize iyi bakın. Evet efendim, yayının devamını ve tamamını YouTube BaysalTV kanalından izleyebilirsiniz. Hepinize çok sevgiler. Sibel anneciğim, sana da çok sevgiler. Öpüyorum. İyi geceler diliyorum efendim.